Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte kendimizi tanıtacağız. Şimdi ben kendimden biraz bahsedeyim, sonra Büşra bahsetsin. Benim adım Alvina. 8 yaşındayım. 3. sınıfa gidiyorum. Sen biraz kendini anlat. Sonra ben de devam edeceğim. Senin adın ne?
Benim adım da Büşra.
Kaç yaşındasın?
2.
Değil mi? 6 yaşında olabilir misin?
6 yaşındayım.
Ve 1. sınıfa gidiyorsun.
Evet.
Benim en sevdiğim renk mor. Büşra'nın en sevdiği renk ne?
Benim de yeşille sarı.
Yeşille sarı.
Hı.
Biz üç kardeşiz, bir de Miray kardeşim var. Böyle oyuncaklarımızı aldık. Biraz daha kendinden bahsedeceğim mi? Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Birinci değil mi?
Birinci.
Neler yaptın okulunda?
Ders yapıyoruz.
Resim yapıyor musunuz?
Evet.
Nasıl resimler yapıyorsunuz? Biz de artık canlı derslere girdiğimiz için işte canlı derslerde derslerimizi yapıyoruz. Sen de resim yapıyorsun değil mi?
Evet.
Evet.
Elindeki oyuncağın ismi ne Büşra?
Mickey Mouse. Hem de ben buna gözlük takıyorum.
Çok mu?
Havalı olsun diyor.
Bakın.
Havalı.
Çok havalı oldu.
Evet.
Evet. Senin gibi havalı oldu.
Onun gözlüğü mü?
Hı.
Sen kendine tak gözlüğü bakalım. Sende nasıl duruyor?
Sende de çok güzel durdu.
Evet. Bir tane de açılacak.
Bak bende de bak böyle oldu. Böyle. Tamam.
Sen neden taç takmadın?
İşte. Bu da benim oyuncağım. Böyle mor saçları var. Ayakkabım numara benim de 33. Büşra'nın da 27.
Evet.
Hı. Değil mi? Senin telefonun ya da tabletin falan var mı?
Yok.
Hobileriniz neler?
Ben yüzmeyi seviyorum. Şarkı dinlemeyi, şarkı söylemeyi, dans etmeyi. Sen neleri seviyorsun?
Ben dans etmeyi,
Oyuncaklarınla oynamayı seviyor musun?
oyuncaklarımı oynamayı, kitap okumayı,
Kitap okuma. En son hangi kitabı okudun?
resim yapmayı.
En son hangi kitabı okudun?
Peri kitabı.
Peri kitabı mı?
Hı hı.
Tamam. Benim de en son okuduğum kitap Çetin Ceviz.
Peki ya sen?
Sonra da resim yapmayı seviyorum.
Çok güzel favorilerim var.
Bu Çetin Ceviz'le ilgili biraz bize bir şeyler anlatır mısın?
Olur.
Okuduğunda.
Okuduğumda böyle farklı farklı bölümler var. Böyle bir tanesi bardağın içine kaybolmuş sinek. Böyle içinde sinek var ve o dedesi var. İçinde yaşıyorlardı. Yaşayınca baktı ki buradan kurtulmanın yolunu baktı. Düşündüler, düşündüler ama aklına bir şey gelmedi. Sonra dedesine sordu. Dede, sence nasıl buradan kurtulabiliriz? Dedesi de dedi ki, sence biraz düşünelim demişti. Sonra demişti ki, aa bizim kanatlarımız var, uçabiliriz. Bu kadarını size anlatayım. Değil mi?
Bakın kale.
Evet.
Ve bilezik.
<laughs>
Bir tane de ondan var böyle.
Bu da bizim perdemiz.
Böyle.
Böyle Alvina, Büşra, Miray yazıyor.
Hangisi benim biliyor musun? Ortadaki benim. Bu da Mira.
Bak bu Alvina, bu da Büşra.
Ortadaki benim.
Peki bize bir masal anlatır mısın Büşra?
Büşra, bize bir masal anlatır mısın?
Bir yokmuş, bir varmış.
Bir var.
Evet diyeceğim, sen demiştin. Bir varmış, bir yokmuş. Ülkenin zamanlarda pamuk prenses varmış. Hem de yaşlı biri de kapıyı çalmış.
Yaşlı biri kapıyı çalmış.
Pamuk Prenses de açmış, elmalarını vermiş, ilaç koymuş. Sonra da yemiş, bayılmış.
Bayılınca yedi cüceler mi gelmiş?
Ve sonra da yeni cüceler gel ve sonra da yeni cüceler gelmiş, sonra da gitmiş.
Yeni değil, yedi cüceler.
Yeni cüceler gelmiş, sonra gitmişler.
Ve masalı da burada bitiriyorsun.
Ve bitti.
Tamam. Arkadaşlar güzel bir videomuzun da sonuna geldik. Sizleri çok seviyoruz.
Yine taktım.
Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın. Bye bye.
Bay bay.